Herkese selamlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bugün Birleşmiş Milletler kürsüsünden dünyaya seslendi. Rusya-Ukrayna savaşından tahıl sevkiyatına, terörle mücadeleden Yunanistan ile yaşanan gerilime kadar pek çok kritik başlıkta mesajlar vermiş olan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan'ın geçtiğimiz günlerde Türkiye karasularına geri iterek ölümüne neden olduğu çocuklarla ilgili de konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye olarak biz yeni aylan bebeklerin cesetleri kıyılara vurmasın diye çırpınırken, Yunanistan Ege'yi bir mülteci mezarlığına çevirmektedir dedi. Avrupa'nın, BM'nin kurumlarının bu acımasızlıklara artık bir dur demesinin vakti çoktan gelmiştir diye sözlerine devam eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, geçen hafta 9 haftalık Asım Bebek ve 4 yaşında Abdülvahap Yunan güvenlik güçlerinin botlarını batırması sonucu vefat etmiştir ifadelerini dile getirdi. Mülteci krizi, daha iyi bir gelecek aramak için yola çıkan masumların botlarını batırıp ölüme terk etmekle, toplama kamplarına doldurmakla çözülemez diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, terör örgütleri ve zalim rejimler yerine ülkemizde işbirliği yaparak bölgenin güvenliği ve refahına katkıda bulunmak isteyecek herkesle çalışmaya hazırız, açıklamasında bulundu. Siz de en güncel haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.